Ne yaptın başka?
Şey yapmadım ki.
He?
Ya bir şey yapmadım ki.
Nasıl bir şey yapmadın ya? Bir sürü bir şey yapmadık mı? Parka gittik, tuvalete gittik.
Parka mı?
E burası park değil mi?
Park.
E
Park nerede?
işte burada.
Nerede?
Orada bak, iç tarafta.
Hani?
Hadi. Biraz hızlı yürüyebilir misin bebeğim?
Baba.
Ne aşkım?
Hani böyle minnacık köpekler var.
Hı.
O nereye gitmiş?
O evine gitmiş şimdi.
Niye?
Evine gitmiş aşkım. O sokak köpeği değil ki. Onun sahibi var. Evde bakıyor ona. Şekerci amcaya ne vereceğiz?
Heliport.
Tamam. Ne istiyorsun? Bak oradan al bisküvit. Bisküvit al oradan. Bak şurada şurada. Çantada. Tamam, şimdi oraya varınca alırsın.
Hayır.
O bir çocuklar da domates yiyor mu evde?
Evet.
Okulda.
Aha.
Bak kumru gidiyor. Bak kumru gidiyor.
Ne?
Ya kumru gidiyor. Git o kumru ama koşmadan yavaş yavaş git yanına bakayım.
Mu?
Uçmasın. Bak koşarsan uçar. Bak görüyor musun? Bak uçtu. Git oradan sev bakayım, aşağıdan sev. Git yanına. Aa kelebek de var orada. Bak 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 bak.
Kelebek hani?
İşte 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 bak. Tamam gitti, gel gel. Meyra yetişemezsin, gel. Yetişemezsin aşkım. Kumru da gitti. Kumru gitti. Hadi. Hadi bebeğim biraz hızlı yürüyelim. Bak nereye gitmiş kumru, görüyor musun? Uçar meyra, uçar öyle koşma bak. Koş.
Hadi gel bebeğim.
Baba.
Ha aşkım.
Baba
Tamam hadi hadi gidelim. Hadi gel. Gel Meyroş gel gel. Yakalayamazsın. <laughs> Yakaladım.
Yakaladım.
Yakaladım beni.
Yakalayamazsın baba. Beni yakalayamazsın. Yakalayamazsın. Aa, geliyor.
Araba geliyor oradan, bekle. Hayır oraya girme. Oraya girme aşkım, gel. Bak.
Yakalayamazsın baba beni.
Bak orada ne var? Dikkat et kafanı çarpma, gel.
Yakalayamazsın baba.
Tamam. Koşma orada aşkım, koşma, arabalar geliyor, koşma. Gel bebeğim. Yakaladım.
Yakalayamazsın.
Tamam bırak. Şimdi karşıya geçeceğiz, tamam mı? Bu taraftan yürü, bu taraftan yürü. Ha, hadi gir. Yavaş. Yavaş. Meyra, senin ismini değiştireyim mi ben?
Hayır.
Senin ismini ne takalım biliyor musun?
Meyra.
Hayır. Zıp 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 Meyra. Tamam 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 hadi gel. Bak abla geliyor arkadan bak. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Aa polisler geliyor bak, polis, bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Görmedi seni, gel.
Şimdi elini ver bana. Çabuk. Araba yok, koş. Koş. Gel.